Günaydın arkadaşlar. Zor bir sabahtı benim için.
Ee, balık.
Akif altıdan beri yatakta üstüne debelenip duruyor.
E, balık. E, maymun kitabı.
Bizleri de uyandırdı. Saat şu anda yedi buçuk. Nefes'in odasına geldik.
E, ağaç.
Şöyle bir yatağını falan topladım. Nefes saçlarını öreyim mi yarım örgü?
E, bak.
Şöyle ha geçen hafta ördük ya. Hatırla. İster misin?
Anne şöyle yapabilir miyim?
Nasıl?
Şöyle yuvarlak yuvarlak yukarı çıksın.
Nasıl? Topuz mu?
Topuz gibi.
Ufacık topuz nasıl olacak annem orada? Ufacık topuzunu.
Yukarı yukarıya. Sevgili tavşan, sevgili tavşan sahneye alıyorum. Sevgili tavşanı sahneye ve sevgili koy aşkıma gelmiş gelmemiş. Uyuyor geliyor. Güzel oynamak da çok güzel oynuyor.
Bırak telefonumu.
Ve ayrıca senin gücün
Bakayım Nefes.
ama ona
Bir bana bak Nefes. Yaptım yukarı yukarı. Çok güzelsin.
anlatmıştım.
Ah.
Fali fali demek toprakla oynamak. YouTube yapta oynayabilirsin.
Sen de sıra anneşko.
Ama
Yaz geldi hemen pişik oldun Akif hemen. Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım.
yine fali fali yapmıştım.
Arkadaşlarım, pembe mavi düşlerim ve ben.
Yine ortasında yine yine çıkıyordu.
Bir oyun bahçesi. Rengarenk çiçekler.
Çıktı anda hemen koyalım.
Hoppa. Lay lay lay. Lay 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 lay. Aa, kulağına takılmış. Lay lay lay.
Oldu gitti. Bir kitap onu yerleşti.
Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım. Arkadaşlarım, pembe mavi düşlerim ve ben.
Akif'in
Akif'in her sabah büyük tuvaleti oluyor. Ama alıştı, tuvaleti tutuyorum, o şekilde yapıyor.
Akif.
Şimdi babası çıksın tuvaletten. Akif'in tuvaletini yaptıracağım, ondan sonra giydireceğim. Baktım bazen kendi yapmış oluyor ama yapmıyor yani. Artık hiç yapmıyor. İlla ki benim tuvaleti tutmamı bekliyor.
Ay.
Öyle bir alışkanlık gerçekleşti.
Ay. Akif. Yine mi?
<laughs> Sen var ya kuduruk. Ay bak saç saçlarına bak, saçlarına bak.
Kadın yok.
Oldu mu istediğin gibi? Çok güzel. Hadi görüşürüz aşkım.
Sevgilim görüşürüz.
Ceket maket almayacak mısın?
Arabada.
İyi. İş telefonunu aldın mı? Bay bay babası. Nefes gel babaya bay bay yap anneciğim.
Tamam.
Koş. Sarıl bir şey.
Nereye?
Ayaklarımı çekeceğim.
Sen niye söyleniyorsun kız bana arkamda?
Ha?
He, her sabahında, her sabahında. Hadi geç.
Ne?
Ne?
Ne dedin?
Annen anlatsın.
Hadi bay bay.
Ne dedi? Anne döndü gerçekten. Anne bak şöyle döndü. Anne bak buradaydı ya.
<laughs> E, yuvarlak mı döndü?
Sonra hop.
<laughs> Evet. Komik oldu Akif.
Gel bir daha yapalım gel. Gel bir daha yapalım. Gel gel bir daha yapalım. Şimdi bir daha yapacağız anne. Hayır. Pa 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 pa. Akif.
Çocuklar mutfağa geçiyoruz.
Geçiyoruz mutfağa Akif.
Ay. Bu sabah yürüyerek gideceğiz. O yüzden uzun zaman sonra yürüyerek gitmiş olacağız. Giderken Akif ve Nefes acıkır diye onlara pankek yapacağım.
Pembe yapma.
Kızım vaktimiz yok. Bunu yapabiliyorum şu an.
Ben de sandalye çıkarmak istiyorum.
Öyle yapma, üstüne gelir. Sen yapma. Güzel bir hayalin ortasındayım arkadaşlar. Pembe mavi düşlerimle ben bir oyun bahçesi. Sen geldin çiçekler. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Anne küpen de var. Oh.
Oh, küpeleri de var. Oh.
Birazcık sıksam mı?
Neyi?
Küpeme.
Aferin kız sana.
Şöyle birazcık olsun.
Olsun, o kadar olur. O kadar olur. Diğer küçüğü de döndür. Öp ablası. Seni çok özlüyor okulda.
Evet.
Gidiyoruz. Yaz geldi. Uzun zaman sonra, aylar sonra ilk defa yürüyerek gidiyoruz.
Ben birazcık acıktım.
Hı?
Ben birazcık acıktım.
Şimdi diyeceksiniz ki bebek arabası çıktı, neden arabadasın? Akif durmadı ve pankekleri unutmuşuz. Geri döndük. O ara Akif iyice kudurdu derken o kadar sinirlendim ki kendime. <laughs> Çocuklarıma değil. Dedim ki arabayla gidiyoruz. Bir daha aynı telaşta pankeki al çık yapamayız. Çıktık, pankeki aldım, bebek arabasını falan yerleştirdim. Arabayla gidiyoruz dedim ya. Ay iyi ki bir yürüyesim geldi. O kadar hevesliydim sabahtan beri, gördünüz yani. Pankek yaptım hani yolda yesinler, şey olsun diye, acıkmasınlar falan filan muhabbetine. Ama olmayınca olmuyor. Yani Akif asla oturmak istemiyor. Şimdi diyeceksiniz ki arabada nasıl oturuyor?
Bak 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 bak.
Arabada da oturmuyor. Şimdi Nefes ona pankek <laughs> yediriyor. Arabada da oturmuyor ama en azından arabayla beş dakika sürüyor gitmem. E, dönüşüm de beş dakika. Hani o beş dakikada ağlasa da yapacak bir şey yok diyorum ama şimdi gidene kadar ağlarsa yolda ve bir de bunun dönüşü var. Yürü, yürüyüş yirmi dakika falan sürüyor Nefes'in okuluna. Ay bilmiyorum, çok sinirlendim. Yani inatla Akif ne arabaya alışıyor ne bebek arabasına alışıyor. Halbuki doğduğundan beri evde tıkadığım bir çocuk değil yani. Doğduğundan beri bu çocuk ya e, bebek arabasında ya otokoltuğunda ama alışmıyor.
Akif Akif. Aa.
Çünkü e, hareketsizlik onu kısıtlar gibi geliyor. Ya ben şey düşünüyorum arkadaşlar. Saçma olabilir ama ben böyle şeylere inanıyorum. Şimdi Akif biliyorsunuz boynunda kordon dolanmıştı ve kırk ikinci haftaya kadar bekledik, gelemedi. Çünkü çocuk kordondan dolayı hiç karnında aşağıya bile inmedi. Çünkü asılı kalmış karnında, tepede.
Akif.
Ee, ve orada belki de o sıkışıklık hissi ona travma yarattı. Doğum, çünkü ben, benim kaç üç dört defa doğum sancılarım başladı. iki üç saat sürdü ve geri gitti. Çünkü Akif gelmedi. Ee, son iki üç hafta doğuma yakın bu şekilde olmuştu.
Aa.
Acaba diyorum bu his çocukta bir sıkıntı mı yaşattı? Çünkü karnında da çıkmak isteyip e, o gün doğuma kendini hazırlayıp doğamadı. E, iki hafta sürdü. Bu onda travma yaratmış olabilir mi diyorum.
Akif bak.
Yani bilmiyorum. Hiçbir şekilde sıkıntıya gelemiyor.
Gel gel gel.
Böyle e, tutamıyorsunuz. Hep o böyle rahat olacak. Hep o böyle özgür olacak istiyor. İnanılmaz sinirleniyor bu duruma. Ben bu, buna bağlıyorum. Doğru ya da yanlış bilemem.
Akif.
Umarım bu durumu atlatabiliriz.
Aa.
Bunu nasıl çözeceğim onu da bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi bu çocuk doğduğundan beri bebek arabasında, otokoltuğunda ve alışmıyor.
Anne. Anne, anne.
Çünkü kemerli orada istemiyor.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Anne bayağı yedi.
Efendim. Tamam.
Bitirdi yani.
E var burada, al bebeğim. Vereyim mi sana?
Bu yani.
Al kuzum, daha ben size bir sürü yaptım.
Tane var.
Onunla, onu şu an ağzında var. Sen kendin ye onu bir tane. Sen onu ye. Sonra ona da veririz bebişim.
Anne bitti. Vereyim mi?
Hı? Yok sen ye biraz. O biraz oyalansın. Çünkü hala cak cak yapıyor ağzına.
Bak mam. Akif Akif. Mam diyor mam.
Mam mı diyor anne? İstiyor demek.
Yakaladım. Korkma anne, amca bir şey yapıyor orada. Korkma. Biz senin yanındayız.
İki dakika park keyfi yapalım dedik. Annem de bizi gördü, indi.
Yakaladım.
Şurayı yaladığı için yakalığını taktık oraya. <laughs> Yalı, yakalığını yalasın bari diye.
Yakaladım. Yakaladım.
Arkadaşlar parka geldik işte nefesi bıraktıktan sonra. O ara annem bizi balkondan gördü, indi. Benim de aklıma şey geldi. Bugün salı günü ve e, kabak çekirdeği içi geliyor BİM'e. BİM'e gidecek. Ay dedim BİM'e gidecektim. Annem dedi ki ben Akif'i çıkartayım. Sen dedi BİM'e git gel, bize de bir ekmek al. Ben de tamam dedim. Şimdi BİM zaten yürüme mesafesinde. Yürüyerek gidiyorum. Kabak çekirdeği içi alacağım. Evet, bu sabah annemdeyim kahvaltıda. Muhteşem bir sofra gördüğünüz gibi. En sevdiklerim sucuk, biber kızartması. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Akif de uyuyakaldı. Emzirirken aslında eve gidip uyutacaktım. O zaman daha uzun uyuyor ama bu sabah böyle olsun. İkincisini uzun uyur inşallah. Şimdi bir güzel bir kahvaltı yapalım. Saat bir. Eve geldim. Akif'i uyuttum. Direkt mutfağa geçtim. Ev dağınık. Sabah zaten o ne telaşla çıktığımı gördünüz. Tabii siz gördükleriniz yüzde onluk kısmı görmediğiniz yüzde doksanlık kısım daha var evde yaşadığımız. Yemek yapmak daha zor oluyor. O yüzden önceliğim mutfağa geçtim. Storeları bile açmamışım bakın. Store'u açayım ilk iş. Ondan sonra yemek hazırlığına başlayayım.
Yemeğim pişti arkadaşlar. Normalde ben havuç da ekliyorum ama havucum yoktu. Daha böyle renkli, daha güzel oluyor. Olsun. Afiyet olsun inşallah. Çocuklarıma da şifa olsun. Bahadır spora başladı malum. <laughs> Ne istiyorsun dedim. Hemen tavuklu pilav moduna girdi. Allah'tan buzlukta didiklenmiş organik tavuğum vardı. Onu çıkarttım. Bir de böyle pilavına da nohut katayım dedim. Öyle istedi. Ona nohutlu pilav yapacağım. Üzerine de tavuğunu koyup yiyecekmiş. E, sporcu beslenmesi. <laughs> Bakalım ne kadar sürecek bu böyle. Hemen onun da şeyle hazırlıklarını yaptım. Bunların buzu çözülsün. Akşama doğru pilavı hemen iki dakikada yaparım zaten. Oğluşum uyandı. Ben de yemeklerimi yaptım. Bahadır'ın özel isteği ve benim özel isteğim. Mis gibi. Şimdi saat şu anda üçü biraz geçiyor yani üçü on geçiyor falan. Ee, şey yapacağım. Bunu iyice saracağım. Soğumasın. Monta falan sararım. Battaniyeye falan saracağım. Ee, soğumasın. ılık ılık kalsın. Akşam bir daha ısıtmayayım. Pilavı bir daha ısıtınca iyi olmuyor ya. Ee, o yüzden burada da yemeğimiz var. Akif beni takip et. Şimdi seni kayda alıyorum. Yemek yerken yaramazlık yaparsan teyzeler seni görecek. Ben olsam yapmam. Yine de sen bilirsin. Senin tercihin. Geli geli. <gasps> Ham. İşte böyle bebek. Gidiyoruz arkadaşlar. Nefesi alma saatimiz geldi bebişimin. Saat dört çeyrek. Yanımdaki araba bana o kadar sıfır park etmiş ki. Büyük ihtimalle beni zayıf biri mi sandı? Ne sandıysa. Çıkamadım, geçemedim yani. Kendi çok zayıf zar. Kendi inmiş. Hadi bakalım. Biz de gidelim. Gidelim kızımızı alalım. Bismillah.
Ondan sonra park saati. Yemeklerimi yaptım arkadaşlar. Günlük ev toparlamamı yaptım. Biliyorsunuz eskisi kadar detay günlük temizlik yapamıyorum. Elimde bir süpürge, ortalıkta gezinip en kirli oda hangisiyse <laughs> o gün ona şans veriyorum. Ee, ve sonra hayatıma devam ediyorum. Bir de tabii yemekten sonra şey yapıyorum yani mutfağı süpürüp gırgırlayıp bazen e, siliyorum. Allah o çıkaran temizlik bezlerini çıkarandan, bu kullanat olanlardan razı olsun efendim. Onlarla iki dakikada mutfağım. Zaten mutfakta çok büyük bir alanım yok yani. Halı çoğu, fayans görünen yerler, az yerler. E, o sebeple orayı da hemen geçiyorum her yemekten sonra. Eskide kaldı detay temizlikler. Eskide kaldı çamaşır sulu temizlikler. Çok şükür bugünümüze. Hamdolsun, hamdü senalar olsun. Yani evim artık tertipli değil, çok fazla düzenli değil, çok fazla temiz değil. Ee, çocuklu ev, çok şükür hani yabancı falan da gelmiyor evime. Gelen de ayıplayacaksa zaten e, gelmeyi versin deyip günlük hayatıma devam ediyorum arkadaşlar. Özgü Duru'yu almaya gidelim mi? Özgü Duru'yu almaya gidelim mi?
Ha gidelim. Akif nerede?
Arkada gel öne. Önce nefesi alalım ama.
Tamam.
Özge'yle karşılaştım.
Kiminle?
Video çekiyorum. Arkadaşlar babamın arabasına biri e, şey yaptı. Şey yaptı derken yani çarptı biri park halindeyken ve babamın arabası tamirde, o yüzden ön tampon tamir ediliyor.
Vurdu.
Ee, babam da cenaze vardı. Bugün Özge'nin arabasıyla gitti. Ben de şimdi Özge'yi gördüm. Gezmekten geliyor. Aslında babamlar alacak ama onlar cenazeden çıkana kadar geç olur.
Oh. Beş buçukta çıkacağız dedi. Şimdi arıyorum almasın.
Ben de şimdi Özge ile karşılaşınca dedim gel nefesi alalım, oradan Özgü Duruş'u alalım. Gidiyoruz.
Baba Seda ile almaya gideceğiz biz Özgür'ü. Tamam. Sen uğrama baba. Tamam hadi bay bay.
Ne yaptın ki ya da?
Ya gezdim dolap baktım.
He.
Senin senin dolabından vardı işte nefesin daha doğrusu.
Nefesin. Ne kadar?
Ee, on beş bin mi on sekiz bin mi ne?
Bir metre mi?
Bir metre aynen. Ee, ama şey sıkıntı mesela senin yine şifon yerin olduğu için o eksikliği yaşamadın. O raf eksikliğini.
Özge askılığın yarısını raf olarak tasarla.
Ama şu askılık da bu sefer şu kadar oluyor.
E işte.
Çok az oluyor yani.
Ama işte.
İstediğim ölçüde değil.
O zaman bir kapak daha ekleteceksin. Orası da full raf olacak. Yani üç kapaklı bir dolap haline getireceksin.
E tabi öyle uymuyor.
Ama o da ölçü uymuyor.
Aynen öyle. Şeyde baktım. E, Koçtaş'ta vardı orada A V M'de.
Hı.
Koçtaş'a girdim. Orada mesela istediğim var.
Hem de o kadar fiyat uygun ki dokuz bin küsür.
E tamam.
on beş bin nerede dokuz bin yani ama şey Ikea'nınki tabii daha tatlı, daha güzel duruyor. O daha normal dolap. Ama yeter herhalde. <laughs>
Bence de Özgür. Düz dolap değil mi?
Yeter yani. Düz dolap işte. Hem rafları var, hem askılığı var, hem çekmece.
E tamam. Aldın mı? Alacağım.
Almadım. Murat'a işte göstereceğim. Akşam konuşacağız.
Durmuyor hiç, görüyor musun?
Yengecim iyi misin?
O durmama alalım diye yapıyor. Hop. Hop. Şöyle bir dengede tutmaya çalışalım.
Seninki ağır basar Seda.
Tam. Ha, Eray par basıyor.
Ama Eralp daha arkada o yüzden. İkisi aynı tarafta olması lazım. Heh.
Oğlum pis oralar.
Bak Akif.
Ne gıcıksınız ya. Arkadaşlar akşam yemeğimizi yedik. Şimdi dondurmacıya gidiyoruz. Bekleyin. Yaz geldi artık. Her akşam bizim böyle geçecek. Klasik bir yaz günümüz nasıl geçiyor videosu gibi olmuş da olabilir bu video.
Külahtan. Bak şunu baba.
Abla kolay gelsin. Sezonunuz hayırlı olsun.
Baba. Baba bak.
Şeftali.
Şeftali.
Yeni çeşitler gelmiş bu sene.
Dostum yarım yarım geldi.
Baba çilek çilek çilek.
Tamam. Şeftali.
Başka.
Frenk üzümü falan gelmiş.
Şeftali. Kavun değil şeftali.
Tiramisu güzel oluyor. O öyle yenmiyor ki. <laughs> Ama evet, senin için öyle daha kolay oldu. Düşürme, tamam mı annem?
Aha oğluma.
Ne yapalım annem? İnşallah geçecek alerjileri. İnşallah bebeğim. Geçecek güzelim alerjilerin inşallah. Geçsin, ben oğlumu her gün dondurmacıya getireceğim. Hı.
Silinmez kız.
İkra da gidiyor.
Kaç aylık oldu?
Dokuz olacak. Daha olmadı, daha olacak inşallah.
Temmuz'da mıydı onun doğum günü?
Ağustos.
Ha, Ağustos ben hep niye Temmuz? Ağustos'un kaçı?
Dokuzu.
İkra'nınki de altısı.
Aa, bugün ayın kaçı Bahadır? Ha, üç gün sonra dokuz olacak işte.
Kabul et.
Nasıl üç gün sonra?
Dokuz ay bitecek.
Dokuz aylık olacak. Üç gün sonra dokuz aylık olacak.
Kübra da Ağustos'un. Kübra da Ağustos'un yirmisinde mi?
Hmm.
İnşallah değil mi?
Yudu. Anne bu yudu.
Ne?